Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle geometri kamp serisi başlatıyoruz. Bugün ilk dersimiz olacak. Planlama şu şekilde olacak. Her derste on beş soru ve bir ünite dört ders sürecek. Yani altmış tane soruyla biz üçgenleri, çokgenleri, çemberi, katı cisimleri ve analitiği bitirmiş olacağız. Umarım faydalı bir seri olacaktır. Bugün dediğim gibi üçgenler konusunu altmış soruyla çözmeye çalışacağız. Bugün birinci dersimizdeyiz. Hadi bakalım başlayalım. İlk sorumuz, ışığın düzlem aynaya gelme açısı yansıma açısına eşittir. Yani geldiği gibi yansıyacaklar bunlar. Aşağıdaki düzlem aynalardan oluşan şekilde A noktasından gelen ışık sırasıyla B, C ve D noktalarına yansıyıp A noktasından geçmektedir. D F C açısı yüz derecedir. B ile E C diktir. B C açısı kırk beş derece, D A B açısı x'tir. Buna göre x açısı kaç derecedir? C köşesinden başlayacağım. Açı sayısal değer olarak orayı biliyorum ben. C köşesindeki arkadaşlar dikkat edin. Açımız kırk beş derece açıyla geldi. O zaman buradan kırk beş derece açıyla yansıyacağından dolayı tutuyorum. Buraya ben kırk beş yazıyorum. Üçgen iç açılar toplam yüz seksen olduğu için yüz artı kırk beş yüz kırk beşten geriye otuz beş derecelik bir açı kalacaktır. Burası otuz beş derece olduktan sonra otuz beş derece açıyla tekrar yansıttığını biliyoruz ve buraya otuz beş derece yazıyoruz. otuz beş otuz beşten hareketle yetmiş oldu ve ben ortadaki D köşesinin geniş açısını yüz on derece olarak alıyorum. Bunu diğer taraf için yaparsam kırk beş doksan kırk beş üçgeni geldiğini biliyoruz. B köşesinden kırk beş derece yansıdığına göre demek ki A'dan kırk beş derece bir açıyla gelmiş olacaktır. Burası kırk beş. kırk beş kırk beşten dolayı bu adamı doksan işaretledim ve son aşamadayım. kırk beş kırk beşten dolayı yine burası bizim için kaç oldu? doksan oldu. Şimdi bu ikisinin doksan olduğunu biliyorsam paralel olduğunu söyleyebilirim. U kuralından dolayı yüz on ise yetmiş gelir. Ben bu paraleli göremedim diyen arkadaşlar dörtgenin iç açıları toplam üç yüz altmış derecedir diyerek de dördüncü açımız olan x'i bulabilirsiniz. doksan artı doksan artı yüz on artı x üç yüz altmış yazabilirsiniz. Ben U kuralını kullandım. Cevabım yetmiştir. Cevap C şıkkıdır. İkinci sorudayız. Bir katlama sorusu. Şekil birde A B C üçgeni şeklindeki kağıt B D boyunca katlandığında A noktası A üssü noktası ile çakışıyor ve şekil iki oluşuyor. A D B açısı altmış derecedir. A C B açısı otuz derecedir ve C B A üssü açısı on beş derecedir. Buna göre B A üssü D açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. B A üssü D açısı dediğimiz yer A üssünün yeni yeridir. Yani buradaki açıyı arıyoruz. Aslında bu katlama sonucunda yukarıdan geldiği için aslında A açısının kendisidir bizim için. Ben buraya x yazdıktan sonra ana şekilde altmış var, otuz var. İki iç bir dış açıdan dolayı ben buradaki açının da otuz olduğunu biliyorum.
Ve arkadaşlar şöyle bir işlem yapıyorum. Burası bize otuz verilmişti ve ben burada kaç bildim? otuz verdim arkadaşım. D köşesi altmış derece olduğu için ben buraya tuttum altmış yazdım. Kat izi açıortay olduğundan dolayı, yani buradaki kesikli üçgen pembe üçgen olarak buraya taşındığı için ben buradaki açıda altmış biliyorum. altmış altmış yüz yirmiden dolayı o zaman D köşesinde yine altmış derecelik bir açı doğrusallıktan dolayı kalacaktır. Ben bu otuz altmışı gördükten sonra yerine doksan yazdığımı işaretledim ve burası bizim için doksan oldu dedikten sonra X'e şöyle geçecek. Soru içerisinde diğer bir detayda on beş derecelik bir açıdan bahsetmiş. C B A üssü açısı. Kimdi bu C B A üssü açısı? B köşesinde olup altta kalan şu küçük işaretlediğim açıdır. Ve ben buranın da açısını on beş biliyorum. E ben köşeyi doksan bulduğuma göre on beş, doksan, yetmiş beş üçgeni gelecektir. Açımız yetmiş beş derecedir. Cevap D şıkkıdır. Üçüncü örnekteyim. Şekil birde verilen A B C dik üçgeni biçimindeki bir tabela B ve C noktalarından direğe sabitlenmiştir. B noktasındaki vidanın düşmesi sonucu tabela C köşesi etrafından dönmüş ve şekil ikideki gibi C A kenarı direk ile çakışmıştır. Şekil ikide C A A üssü açısı otuz beş derece olduğuna göre B üssü A üssü A açısının ölçüsü kaç derecedir? Kimi arayacakmışım? B üssü A üssü A açısı. Bu şu aradaki minik açı anlamına gelecektir. Buradaki açı x diyelim. X'e ulaşmaya çalışalım. bir. Elimdeki üçgen dik üçgendir. Yani B köşesi doksan derece ise B üssü köşesi doksan derece olacaktır. Bunu buradan buraya taşımış oldum. iki. Buradaki detay şuydu arkadaşlar. Dönme sonucu şekil korunumu olduğundan dolayı şeklin uzunluklarında değişme olmayacaktır. Örneğin A C kenarını aldım. A C kenarı buradan dönme sonucunda buraya geldiği için bu da bize işaretlediğimiz üçgenin ikizkenar üçgen olduğu anlamına getirecektir. Bu da bana işaretlediğim üçgenin ki burası C A ile C A üssü arası ikizkenar üçgen getirdiğini bilirim. İşte ben bu ikizkenar üçgeni yakaladıktan sonra işlem artık şöyle devam edecektir. otuz beş derece ikizkenardan A üssü köşesini komple otuz beş yapacak. otuz beş otuz beş yetmişten iki iç bir dış açı derek buraya yetmiş diyeceğim. B köşesi doksan derece olduğu için yetmiş doksan kaç diyeceğiz? yirmi diyeceğiz. Yine eşlik demiştik ya, buradaki üçgen dönüp buraya geldi. O zaman C köşesindeki açı yetmiş dereceyken A köşesindeki açı yirmi derece olacaktır. Dolayısıyla da ben otuz beşten yirmi çıkartırsam x açısına on beş diyecek bir açı bırakırım. Aradığım cevaptır. Cevap C şıkkıdır. Ve dördüncü sorudayız. Hipotenüsü bir doğru üzerinde bulunan bir dik üçgen önce bir, sonra iki numaralı köşesi etrafında ok yönünde döndürüldüğünde şekildeki kırmızı ve mavi renkli açılar oluşmaktadır. Bir numaralı köşede bulunan kırmızı renkli açının ölçüsü yüz on derece olduğuna göre mavi renkli açının ölçüsü kaç derecedir? Ben kırmızı açımızı yüz on derece olarak almış olayım. Burası bir dik üçgendir. Bunun arkadaşlar sağına A, soluna B dediğimizi düşünelim. A artı B'nin doksan olduğunu biliyoruz. Dönme sonucunda burası bize doksan olarak geldiğinden dolayı buradaki arkadaşlar kenarımızın buradaki kenarımızın şu şekilde yere düşmesi gerektiğinden dolayı bu A açısı buraya gelmiş olacaktı. A doksan burası ne oldu arkadaşlar? B oldu. Ve bunu tekrar döndürdüğümüzde arkadaşlar bu sefer şu kısa kenarımızı alıyoruz. Bu kısa kenarımızın buraya düştüğünü biliyoruz. Dolayısıyla B açısı da düşme sonucu da buraya gelecektir. Yani ben B'yi bilirsem mavi açıyı bilmiş olurum. İşte yüz on derecenin sağ ve soluna ne geldi? A A geldi. Doğrusallıktan dolayı yüz seksen olması gerekiyor. O zaman buraya iki tane A'ya yetmiş derecelik bir açı bırakırım. A'yı kaç alırım? otuz beş alırım. A gördüğüm yere otuz beş yazarsam otuz beş doksandan da B açısı elli beş derece olur. Üçgenler aynı üçgenden bahsedildiği için B köşesi yerine elli beş yazarsam doksandan elli beş çıkartırsanız yüz yirmi beş derecelik bir açı bulursunuz. Aradığım açıdır. Cevabım E şıkkıdır. Beşinci örnekteyim. A B C ikizkenar dik üçgeni B noktası etrafında ok yönünde otuz derece döndürülüyor ve A üssü B C üssü üçgeni elde ediliyor. Buna göre A C A üssü açısının ölçüsü kaç derecedir? Üçgenimize dikkat edersek kırk beş doksan kırk beş üçgenden bahsedebiliyoruz. İkizkenar dik üçgen dönme işlemlerinde de bizler şekil korunur diyebiliyoruz. Yani ne demektir bu? Şeklin herhangi bir açısı ya da uzunluğuna zarar vermeyiz. otuz derece dönmeyi de şöyle izah ederiz. Buradaki örneğin B C kenarını aldım. Buradaki B C kenarı, işaretlediğim kenar dönerek buradan buraya geldi. İşte bu yeni yerine gelene kadar ki dönme miktarı otuz derece olarak gelir. Ya da aynı şekilde burası A B kenarı. A B kenarı normalde buradayken otuz derece döndüğünde buraya geldiğine göre bu iki kenar arasındaki açımızın otuz derece olduğunu biliyoruz. Zaten bizim köşemiz doksan dereceydi. O zaman buraya ben araya altmış derecelik bir açı yazabilirim. Sen de açılarımızın kırk beş derece olduğunu biliyorsun. A köşesi ya da C köşesi fark etmez. İkizkenardan dolayı buralar kırk beş kırk beş derecedir. Bana sorulan A C A üssü açısıdır. A C A üssü dediğimiz yer A'dan C'ye, C'den A üssüne şu çizdiğimiz çizgilerdir. Bu iki çizgi arasındaki açıyı arkadaşlar arayacaksınız. Peki buradaki açıyı nasıl bulacağız? Burada B C kenarının A B kenarının eşit olduğunu bildiğimizden dolayı ve bu açmalarla beraber şurayı toparlarsak köşe açımızın yüz yirmi derece olduğunu bildiğimizden dolayı yüz yirmi otuz otuz üçgeni buraya gizlenmiştir. Ben bu gizlenmeden bunu yakaladım. Yakaladıktan sonra zaten köşem kırk beş derece demiştim. otuz düşerseniz aradaki açımız on beş derece açı eşit olacaktır. Cevabımız A şıkkıdır diyeceksin. Altıncı örnekteyim. Öğretmeni Canberk'ten sırasıyla aşağıdakileri yapmasını istemiştir. Nedir bunlar? Söyleneni doğru yapan Canberk sonucu kaç bulmuştur? A B kenarı A C kenarına eşit olacak şekilde bir ikizkenar üçgen çiziniz demiş. Ben de hemen A B kenarı A C kenarına eşit olacak şekilde bir ikizkenar üçgen çiziyorum. Şekildeki gibi görünsün. Arkasından A B kenarıyla B D kenarı eşit olacak şekilde B C üzerinde bir D noktası alın. O zaman ben harflendirme yaparsam A B C demiş olursam bu durumda B C üzerinde bir D noktası alacağız ama A B ile B D eşit olacak şekilde diyelim ki D noktası buradan olsun. A B B D eşit olacak şekilde D'yi işaretledim. Bana D ile A'yı birleştirmiş. Ben de D ile A'yı birleştiriyorum arkadaşım. Yeni üçgenler oluştu. Üçüncü ifadem D C D E'ye eşit olacak şekilde A C üzerinde de bir E noktası işaretleyin demiş. O zaman ben de arkadaşlar D C kenarını biliyorum uzunluk olarak. D E eşit olacak şekilde bir E noktası işaretledim. E noktası burada olsun. Buradan da yine birleştirme yapalım. D E'yi de işaretledikten sonra bana ikizkenar üçgenden bahsetmişti. D C D E'ye eşit olsun. Şu şekilde göstermiş olalım. İkizkenarı gördük. A D E açısı şuradaki açıdır arkadaşlar. yirmi derece olacakmış. A C B açısının ölçüsünü bulunmuşsunuz demiş. A C B derken de şuradaki C köşesini arıyoruz. Buradaki açı alfa olsun dedikten sonra. Bu eşitliklerden dolayı elimizde üç tane ikizkenar üçgen var. En küçükten başlarsam E köşesiyle C köşesi eşit geleceğinden alfa alfa gelir. İki iç açı bir dış açı eşittir diyerek şuradaki açıyı alırım. Buradaki açı bizim için arkadaşlar alfa ile alfanın toplamından iki alfadır. Ama ben şuraya girersem burasına iki alfa eksi yirmi yazarım dedikten sonra bu ikinci ikizkenar üçgenime girmiş oldum. A B ile B D eşitliğinden dolayı burasına da iki alfa eksi yirmi gelecek. Başlarken zaten bana A B kenarı ile A C kenarı eşit olduğu için buradaki kenarda buraya eşit dersem B köşesi ile C köşesi eşit olup yine buraya alfa geleceğiz. Dolayısıyla buradaki bir tane üçgen aldım, A B D üçgeni. Üç köşesini açı yazdığımıza göre iç açılar toplam yüz seksen yazılabilir. Alfa iki alfa eksi yirmi ve iki alfa eksi yirmi bizim için üç köşenin açılar toplamını verecek. Eşittir yüz seksen diyeceksiniz. Elimde beş tane alfa eksi kırkı karşı atarsam artı kırk, yüz seksenden dolayı iki yüz yirmi gelir. Alfa buradan kırk dört şeklinde bulunacaktır. Cevabımız D şıkkıdır. Yedinci örnek. Şekilde gösterilen dolabın kapağı en fazla x açısı kadar açılabilmekte ve kapak serbest bırakıldığında her saniyede eşit açıda kapanmaktadır. Kapak şekildeki gibi açık iken serbest bırakıldığında A B ve A C kenarları arasındaki açı on saniye sonra elli altı, on beş saniye sonra kırk altı oluyor. Buna göre x kaç derecedir? Kapağın A B kenarını işaretledim arkadaşlar. Buradan hareketle Ben on saniye sonra elli altı derece kalıyor derken on saniye sonra diyelim buraya gelmiş olsun. Bu durumda açımızın elli altı derece olduğunu söylüyoruz. Devam ediyor kapanmaya. Bir on beş saniye sonra, yani beş saniye daha geçtikten sonra kapağım kapanmaya devam etti ve buraya geldiğini düşünsek. Bu durumda da elimizde arkadaşlar kırk altı derecelik bir açı kalacakmış. Bu da kırk altı buraya gösterecektir. Demek ki elli altı ile kırk altı arasında şurada işaretledim iki kapak arasında on derecelik bir açı oluşacaktır. Ve bu on derecelik açı, dikkat edin, sadece beş saniyede, on saniye ile on beş saniye arasında bir on derecelik kayma söz konusu. Dolayısıyla bizler beş, dolayısıyla bizler beş saniyede on derecelik bir kapanma söz konusu olduğunu söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla bizler beş saniyede, beş saniyede on derecelik bir kapanma. Dolayısıyla bir saniyedeki hareketimiz ne olur arkadaşlar? iki derece olur deriz. İlk duruma tekrar gelelim. Şimdi A B durumdayken arkadaşlar kapağımız on saniyede döndü. Buradan buraya geldi. Dolayısıyla burasının on saniyelik bir hareket söz konusu. Saniye başına iki derece döndüğümüz için buradan yirmi derecelik bir dönme söz konusu olacaktır. Zaten bundan sonrası da elli altı derece bir açı bıraktığımızdan dolayı elli altı artı yirmiden dolayı kapağın ilk baştaki açılma miktarı olan x'in yetmiş altı derece olduğunu söyleyebilirsiniz. Cevap B şıkkı olacaktır. Soru sekiz. A B C ikizkenar üçgeni biçimdeki kağıtta A B kenarı A C kenarı eşit ve B A C açısı otuz derecedir. Kağıt B D ve A D boyunca kesiliyor ve elde edilen A B D üçgeni A C ve A B kenarları çakışacak şekilde aşağıdaki birleştiriliyor. Oluşan bu şekilde B D kenarı C D üssüne eşit olduğuna göre A D D üssü açısı alfa kaç derecedir? Üçgenimizin ikizkenar üçgen olduğunu biliyoruz. Burada şurada A D kenarı ve burada da arkadaşlar B D kenarı vardır. Bunları da şöyle göstermiş olalım. İkinci şekilde de bunları göstermeye devam edersem bu arkadaş buraya eşit. Bu A D kenarını öyle gösterdim. Burayı da böyle gösterdim. Kes yapıştır yaptığımızdan dolayı A D kenarı buraya taşındığından dolayı tekrar bu eşitlik gelirse sizlerden ikizkenar üçgeni görmenizi isteyeceğim. Yani şuradaki ikizkenar üçgenim açığa çıkmış olur. Alfayı buraya bağlamış oluyorum arkadaşlar. Soruyu buradan çözeceğiz. Peki devam edelim. Bize A açısını komple otuz derece vermişti. Buradaki A açısını ben X ile Y şeklinde iki tane açıdan oluştuğunu söyleyip X artı Y'yi otuz derece göstermiş olayım. İşte ben bu boşluğa X demiştim. Bu boşluk kes yapıştırdan dolayı buraya geldi. Şu aradaki de bizim için oldu Y oldu. İşte X ile Y'yi ben tekrar oluşturduğum ikizkenar üçgenin tepe noktası haline getirdiğimden dolayı şu açımız bize otuz derece verilmiştir. İkizkenardan da D üssünü alfa aldığımıza göre ikizkenar üçgenin sonucu iki alfa artı otuz eşittir yüz seksen de gizlidir. yüz elli bıraksam alfayı yetmiş beş alırım. ikiye böldüğüm takdirde yüz elli. Cevabım D şıkkı olacaktır. dokuzuncu örneğe geldik. A B C bir üçgen A K, A C ve C ile eşit uzunluktadır. C A L açısı yirmi derecedir. K B açısı da yirmi beş derecedir. Yukarıda verilen tahterevalli'nin şekil bir ve şekil iki'deki durumları gösterilmiştir. Buna göre B A C açısı olan X kaç derecedir? B A C burada destek çubuğu diye anlattığımız yerdir. Şuradaki açı arıyoruz. Buraya X dememiz gerekiyormuş. İkinci durumda burasının arkadaşlar X olduğunu biliyoruz. İlk durumda ikizkenar üçgeni gördük. İkizkenar üçgeni gördüğümüzde burası bizim için arkadaşlar yirmi derece verilmişse L köşesi yirmidir. yirmi yirmi iki iç açıdır. iki iç bir dıştan dolayı kırk derece diyerek C köşesini kırk buluyoruz. Buraya da kırk yazıyoruz. İkinci duruma geldiğimizde arkadaşlar burada K A ile A C'nin eşit olduğunu biliyoruz. İşte burada A C'nin eşitliğini muhafaza ederseniz ve A K'nın eşitliğini bulursanız yeni bir ikizkenar üçgen oluşturduğumuzu, yani şuradaki A C ile A K'yı gösterdiğim zaman bu ikizkenar üçgeni gördüğümden tekrar K köşesi kaç biliyorum? kırk biliyorum. Buradan da hareketle iki iç bir dış açıdan dolayı kırk ile yirmi beş toplayıp buraya altmış beş derece yazıyorum. Artık üçgenin iç açılar toplamına göre altmış beşim var, kırkım var ve x'im var. Toplam yüz seksen diyebileceksiniz. Burası yüz beş yapar. Çıkartırsam yetmiş beş kalır. Cevabımız D şıkkıdır. Sorularda eşitliklere dikkat edin. Özellikle açı sorularında eşitlik var mı yok mu? Varsa da ikizkenar üçgen oluşturur mu oluşturmaz mı? Bu detaylara dikkat ettiğimi göreceksiniz. onuncu sorudayım. Bir katlama sorusu daha gelmiş. Emre A B C dik üçgeni biçimindeki kağıdı A D doğru parçası etrafında katladığında A D B C üçgeni elde ediyor. B D D C eşit uzunlukta, C A B açısı yirmi derece ve A C B açısı x derecedir. Buna göre x kaç derecedir demişiz. Dik üçgende hipotenüsü ortadan ikiye bölen burada kenar ortay ayırdığı parçalar eşittir. Yani süper üçlü, muhteşem üçlü ne derseniz deyin arkadaşlar. Bu eşitliği görmek durumundayız. Yani ikizkenar üçgen var. O zaman ben buradan arkadaşım şuranda ikizkenarını göstereyim. A D de bu eşitliğe dahil oldu. O zaman x'i aldınız ya, x ikizkenarı kullanacak. Yani ben C köşesine x demişsem ikizkenardan dolayı burası da bize x olarak verecektir dedikten sonra iki iç bir dış açıdan D köşesini ben iki x olarak gösteriyorum. İşte ben buraya iki x aldım. Arkasından da katlama yaptığımız için kat izi açıortaydır dedik. Bu ne demektir? Şuradaki açı D köşesini A D ile açıortay haline getirmiş oluyorum. iki x aldım burayı ve son olarak da şunu göreceğiz. B D kenarı çift çizgiye sahipti. Katlama sonucu buraya geldiğinden dolayı sizden A D ile B üssü D'nin ikizkenar üçgen oluşturduğunu görmenizi isteyeceğim. Siz de bu durumda B köşesinin de açı olarak artık x artı yirmiye sahip olduğunu bilirsiniz. İsterseniz bu yeşil üçgende olayı bitirebilirsiniz. İsterseniz dik üçgene geçebilirsiniz. Ben iç açıları toplamaya başladığımda D köşesinde iki x, A köşesinde x artı yirmi ve B köşesinde x artı yirmi geldiğini, bunun toplam yüz seksen yaptığını söyledikten sonra dört x artı kırk karşı attım yüz kırk kaldı. Buradan x eşittir yüz kırk bölü dört, o da yetmiş bölü ikiden x otuz beş gelecek. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Ve soru on bir. Şekil birdeki A B C ikizkenar üçgeni B köşesi tarafında ardışık olarak dört kez döndürüldüğünde A köşesi sırasıyla D, E, F ve K noktaları ile çakışıyor. Buna göre D A B açısı artı C A K açısı toplamı kaç derecedir? Bu dört kez döndürme sonucunda B noktası etrafında üç yüz altmış derecelik bir açı oluştuğunu fark edin. Bu üç yüz altmış derece açının da elimizdeki arkadaşlar toplamda beş tane ikizkenar üçgenin taban açısı yani B köşesi olduğunu söyleyebilirim. O zaman üç yüz altmışı tutuyorum, beşe bölüyorum, yetmiş iki bulurum. üç yüz altmış bölü beşten dolayı yetmiş iki. Bu yetmiş iki bana verilen ikizkenar üçgenin B köşesidir. Dolayısıyla C köşesi ikizkenardan yetmiş iki, yüz kırk dörtten A köşesi otuz altı derece olarak bulunur. Benden istenen D A B açısı neresidir? Şuradaki açıdır. Buraya x dediğimizi düşünelim. Artı C A K açısıdır. C A K da şuradaki açı olarak gelsin. Burada y derecedir diyebilirim. İşlemi şöyle başlatalım. A B C ikizkenar üçgen olduğu için ve A B A C eşit olduğundan dolayı ben bu eşitlikleri şekilde gösterirsem şu mor ile gösterdiğim çizgiler gereğince bunlar ikisi de ikizkenar üçgen eşit kenarlarından hareketle ikizkenar üçgen oluştururlar. Dolayısıyla yetmiş iki derece tepe açısına sahipler. yüz seksenden yetmiş iki çıkarttım, yüz sekiz, ikiye bölersem x açısını sizler bana elli dört derece bulursunuz. İkizkenar bir burası bizim için arkadaşlar. Şeyi alacağız, y'yi hesaplayacağız. Bunu da aynı şekilde burada gösterirsem, yani B K kenarı da ikizkenar üçgene eşit kenarlardan biri olduğundan dolayı o zaman ve bunun da eşitliğe dahil olmasından dolayı ikizkenar gelir. yetmiş iki tepedir. Az önce hesapladık. elli dört, elli dörtü ikiye böldüğümüzü biz biliyoruz. Buraya elli dört yazdıktan sonra bizim mavi ikizkenar üçgen otuz altı, yetmiş iki, yetmiş iki diye. İşte ben buraya yetmiş iki aldım. Buraya da kaç aldım? otuz altı aldım. Buradan y kaç derece kaldı derseniz elli dörtten otuz altı çıkartırsanız da y'yi bulursunuz. O zaman y eşittir elli dört eksi otuz altıdan on sekiz derecedir. X de bizim için elli dört derecedir. Bana bunların toplamı sorduğuna göre elli dört ile on sekiz topladım. yetmiş iki buldum. Cevap A şıkkı olacaktır.
on ikinci örneğim, geniş açılı on tane eş ikizkenar üçgen alınıyor ve bu üçgenler şekildeki birleştiriyor. Bu durumda K, L ve M noktaları doğrusal oluyor. E D L açısının ölçüsü kaç derecedir? Az önce çözdüğümüz soruda olduğu gibi, yani aynı şekillerin çoğaltılmış haliyle soru sorulduğunda burada genelde kenar eşliklerine dikkat ederiz. Bu ne anlama gelir? Mesela bana taban olarak D L'yi seçersem, buradan da E L'yi seçersem, burada kırmızı çizgilerin uç noktalarını birleştiriyorum. Bu tabanlar aynı üçgenlerin tabanı olduğu için aslında bize ikizkenar üçgen gizlemiş oluyor. Burada ikizkenar üçgeni yakalarsınız arkadaşım. Ama ondan önce K L M doğrusal dediği için burada L köşesi yüz seksen derecedir. on tane üçgen yapıştırdığımızdan dolayı da toplam yüz sekseni ona bölerseniz her üçgeni on sekizer derecelik arkadaşlar açılara sahip olarak gösterirsiniz. Zaten biz bunun ikizkenar üçgen olduğunu biliyorduk arkadaşlar. Ben buraların on sekiz olduğunu yazdıktan sonra on sekizleri aldık. Dikkat edin, üç tane on sekiz geldi. üç tane on sekiz bizi elli dört yapar. Bana sorulan E D L açısı kaç derecedir derken buradaki x'i arıyoruz. İkizkenar olduğunu bildiğim için E köşesine x yazdım. O zaman iki x artı üç on sekiz elli dört demiştim. yüz seksen olacaktır. iki x buradan yüz yirmi altı, x buradan arkadaşlar altmış üç olarak bulunur. Aradığım cevaptır. Yani cevap E şıkkıdır. Artık soruların sonuna geliyoruz. on üçüncü sorudayım. Şekilde verilen A B C ikizkenar üçgeni şeklinde kağıt A H yüksekliği boyunca kesilerek elde edilen iki parça bir köşeleri çakacak şekilde ikinci şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre ikinci durumda yeşil doğru parçasının çizilmesi oluşan X açısının ölçüsü kaç derecedir? İkizkenar üçgeni yükseklik boyunca keserseniz simetri eksenidir. Tabanı iki eşit parçaya bölersiniz ve arkadaşlar açıortay oluşturmuş olursunuz. Bu ikizkenar üçgenin temel tanımıdır. Kes yapıştırma sorularında bizler eşlik geldiğini söyleyebiliyoruz. Buna şöyle diyelim. doksan derecenin karşısındaki hipotenüs olan A B kenarını, ki şurasıdır, ya da A C kenarı, o da ikinci doksan derecenin karşı hipotenüsü, buraya getirdiğimizde oluşan bu mor çizgilerden kaynaklı ikizkenar üçgeni görebilirsiniz. Yani burasıyla burası bizim için eşit olarak yazılmış olur. Ben noktada açılarımı A, A, eşit açılarımda B, B şeklinde göstermiş olsam, burası benim için A kadardır ve burası da bizim için A kadardır. Burası bizim için B kadardır ve burası da bizim için B eksi A kadardır. İkizkenar üçgeni gördüğüm için buraya A artı X yazdım ve oluşan ikizkenar üçgenin iç açılarını topladım. Topladığım zaman A artı X bir köşe, A artı X ikinci köşe ve B eksi A üçüncü köşe olarak gelir. Bunların toplam yüz seksen olur. Bunlardan eksi A artı A bir tanesi giderse elimde iki x artı A artı B eşittir kaç gelir? yüz seksen gelir. A artı B de dik üçgenden dolayı bizler üçgen iç açılarından dolayı doksan olarak görebiliyoruz. A artı B doksan gelmiştir. O zaman tutuyorum buraya doksan yazıyorum. iki x eşittir yüz sekseni doksan bıraktık. ikiye bölerseniz x eşittir kırk beş geldi. Yani aradığım cevaptır. Cevap B şıkkıdır. on dördüncü örnekte yukarıdaki şekilde B A C açısı elli derecedir. B noktasının A C doğrusuna göre simetri P noktası, C noktasının A B doğrusuna göre simetri Q noktası olsun. P A Q açısının ölçüsü kaç derecedir? Bir noktanın doğruya göre simetrini ifade ederken, örneğin B'nin A C'ye göre simetriğini P olduğunu ifade ederken P noktasından A C bir dikme çiziyoruz. Bu dikmenin eşiti kadar arkadaşlar mesafe giderseniz P noktasının simetrini bulmuş olursunuz. Yani benim için P burasıdır. P'nin simetri hem dik olmasını isteyeceğiz hem de eşit gelmesini isteyeceğiz. Bunun bana kazandırdığı detay şudur arkadaşlar. Yükseklik tabanı iki eşit parça bölerse ikizkenar üçgen vardır diyebildiğimiz için A ile P'yi birleştirdiğimizde buradaki ikizkenar üçgeni görmenizi isteyeceğiz. A B kenarı A P kenarına eşit olacak ve açıortay gelecek, yani elli elli gelecek diyebiliyoruz. Devamı şöyle gelir. C noktasının simetrisini alacağız. O zaman C noktasının A B'ye göre simetrine Q demişsek C'den A B bir dikme çiziyoruz. Bu dikmeyi uzatarak eşit mesafede yeni noktamızı işaretliyoruz. İşte bu noktada bizim için Q olacaktır. Simetri alırken ne dedim? Hem dik alacaksınız hem de eşit olarak alacaksınız dedik. Buradan da hareketle bu sefer de A C kenarının taşınarak ikizkenar üçgen oluşturduğunu görebilirsiniz. Yükseklik tabanı iki eşit parçaya böldüğünden dolayı ikizkenar üçgen gelir. O zaman ben tutuyorum. A Q'yu birleştiriyorum. Bu durumda ikizkenar geldiğini söylüyorum. Yani elimizdeki şuradaki parça şuradaki parça eşit olup elli açıortaydan dolayı yan tarafa gelecektir. elli bu şekilde bulmuş olacağız. Kimi aradık? P A Q açısını aradık. P A Q açısı üç tane ellinin bir araya gelmesiyle oluşan açıdır. Yani yüz elli derecedir. Cevap E şıkkıdır. Ve son sorudayız. A kentinde bulunan üç araç aynı anda aynı hızlarla harekete başlıyorlar. Birinci araç A'dan B istikametine doğru, ikinci araç ise C istikametine doğru ve üçüncü araç D istikametine doğru hızlarını değiştirmeden gidiyorlar. Bu üç araç bir saat sonra gidecekleri yere varıyorlar. Birinci araç B'ye vardıktan sonra hızını değiştirmeden C'ye doğru hareket ediyor ve bir saat sonra ikinci aracın yanına geliyor. Yukarıda verilere göre B D C kaç derecedir? Yol eşittir hız çarpı zaman bağıntımıza göre bu üç aracın aynı anda aynı hızlarla yola çıkıp bir saat sonra da gidecekleri yerler vardıklarından dolayı yol aynı, hız aynı, zaman aynı. Dolayısıyla A B kenarı, A C kenarı ya da A D kenarı arkadaşlar eşit olacaktır. Sorudaki bir diğer detay, B'deki araç C'ye doğru hareket etti ve bir saat sonra hızını değiştirmediği için C'ye ulaştı. Yine aynı hızla aynı saatte gittiğimizden dolayı gittiğimiz yol aynı olacağından dolayı bu da eşitliği kullanacak. Bana B D C açısı kaç derecedir? Bana buradaki açıyı soruyor arkadaşlar. Buradaki açıyı ben X olarak gösteriyorum. Bu kadar eşitlik içerisinde gizlenmiş ikizkenar üçgenlerim vardır. Bu ikizkenarlardan bir tanesini arkadaşlar şöyle göstereceğim. Buradaki ikizkenara göre X'in üst tarafına A desem burası bizim için A olarak yazılacaktır. İkinci ikizkenar üçgenim A B C üçgenidir ki eşkenar üçgen geldiğini gördünüz. Buralar altmış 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 yazılacaktır. Ve üçüncü ikizkenar üçgenimiz arkadaşlar şöyle kırmızıyla göstereceğim. A D kenarıyla da A C kenarının eşit olduğunu görüyoruz. Bu durumda da taban açıları eşit olacak. Yani D köşesi C köşesi eşit olup buraya A artı X yazabilirim. Arkasından altmışı bu X'in yanına yanaştırmak için şu üçgeni belirliyorum. İki iç açı bir dış açı kullanarak açımızı A artı altmış olarak buraya yazıyorum. Arkasından X'in bulunduğu ve şu içini taradığım üçgeni alıyorum. Bu üçgene iki iç açı yazdığımızdan dolayı ki birine X birine A artı X demişiz. İki iç açı bir dış açı eşittir dediğimizde aslında A artı altmış dediğimiz dış açı olduğunu ve X ile X artı A'nın da buradaki dış açı eşit olduğunu söylüyoruz. İki iç bir dış açıdan dolayı. A ile işimiz kalmadı. altmış eşittir iki x'ten dolayı otuz eşittir X gelecektir. Bu da benim aradığım sonuçtur. Cevabım D şıkkıdır diyoruz. Evet arkadaşlar, birinci kampın sorularını bitirdik. on beş soru seçmiştik. İkinci kampta bu soruların devam niteliğinde ve konu değişecek. Dediğim gibi üçgenleri toplamda altmış soruyla dört derste bitirmeye çalışacağız. İkinci derse kadar kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız.